Ayten, ışığı aç.
Dur sarılma koluma da açayım.
Aa, ne olmuş burada böyle?
Bu şimdi Hıdır Baba diye düşünecek.
Hıdır Baba.
Hırsız mı girdi yine?
Zeliha yenge söylemişti, eşyaları dağıtabilir, yerlerini değiştirebilirmiş.
Soğukkanlı görüneyim de korkmasın.
Kesinlikle Hıdır Baba.
Komik olma.
İnanma sen.
Sus, beni de korkutma.
Koçlar! Pülüçler!
Hemen gel Zeliha yenge. <laughs> Sabah çıkarken toplamıştık. Geldiğimizde böyle bulduk. Hırsız girdi sandım ama eşyalarımız eksik değil. <laughs> Bu da Hıdır Baba'yla bozmuş.
Haklı, bu onun işi. Destur, destur, destur. İşaretler bir bir geliyor işte. Evden gitmiyoruz diye kızıp eşyaları dağıtmaya başladı. Ben buradayım demek için işaretleri arttırıyor bir bir. Ey Allah'ım.
Ama Zeliha yenge bu çok komik.
Çabuk, çabuk kalkın. Ceplerinize, çantalarınıza falan bakın. Bir şey eksik mi yoksa fazlalık falan var mı? Hadi.
Biz çıkarken ışığı söndürmemiş miydik?
Belki birileri gelmiştir.
Armağan.
Ne palto var ne ayakkabı ya.
Kim gelmiş olabilir?
Terlik. Terlik teklerimiz gelmiş.
Tek başlarına adresi nasıl buldular?
Soruyu kim getirmiş olabilir şeklinde değiştiriyorum.
Hıdır Baba'yı tek geçiyorum.
Ya iyi artık. Ya bir zincir şakırtılarıyla bir çığlık eksik yani.
Destur, destur! Hıdır Baba geri dur! Hadi çabuk çıkalım bu evden, hadi!
Yani Hıdır Bey'in istediği olsun. Canım lafın gelişi söyledim. O terlikler ne?
Aha, aha buyurun. Yalnız o olsa neyse, sülalesiyle birlik eve yerleşmeye karar verdi. Destur, destur! Hıdır Baba geri dur, geri dur!
Bu ne dağınıklık be! Allah Allah! Ortalığı Mevlüt evinin kapısına çevirmiş diye.
Neredesiniz be? Evin imparatoru geldi. Yok mu karşılıyan? Ne diyorum be? Oo!
Garip şeyler oluyor. Korkunç bir çığlık duyduk.
O da darmadağındı.
Işıkları açık bulduk.
Terlikleri götürdü, satamadan getirdi.
İşaretlerin hepsi bir bir tamam.
Fare.
Aha kızın dilini de bağladı. Canım.
Yanlış adres. Ayten bacınınkini bağlaması lazımdı.
Ya bir saniye. Ya bütün bunların mantıklı bir açıklaması olmalı. Yani mantıken öyle olmalı.
Işıkları şıkır şıkır açık bırakıp gitmişler. Ondan sonra faturalar gelince suya düşmüş sivrisinek gibi vızıldarlar. Nereye kayboldu bunlar gece gece bir? Hıdır Baba hepsini toplayıp gayip alemine götürmediyse bulurum elbet. Şşş! Gayiptekiler! Çöpü bile atmamışsınız bir. Çin.
Girmeme.
Ne?
Girmeyelim diyor.
Girmeyelim de evi ona mı bırakalım?
Ya Cansu.
Ortama uydum, affedersin.
Aç şu kapıyı emmoğlu. Galeyana geldik, biz de saçmalıyoruz ya.
Evet yani Zeliha yenge kusura bakma ama yirmi birinci yüzyılda mantık dışı ve bilim dışı güçlerin varlığına inanmak, batıl inançların orta çağ karanlığını rasyonel düşüncenin karşısına koymak demektir. Ya ve bu bağlamda rasyonel düşüncede...
Oo, çıkarken ışıkları açık bırakmıştık.
Terlikleri kim topladı diyor.
Aha buyurun, al sana personel düşünce.
Ben çok korkuyorum.
Niye Vahit emmim gelmiştir diye düşünmüyor?
Ha, bilmiyorum.
İyi.
O zaman ben korkmaya devam ediyorum.
Vahit geldiyse nerede hani? Bu o. Bizimle oyun oynuyor. Varlığına inanmayanlara, yok sayıp inkardan gelenlere işaretler bırakaraktan evin asıl sahibi benim, siz gelip geçicisiniz diyor da kudretini azımsayanların ağzıyla burnunu yüzünden alıp nereye koyacağına karar veremiyor.
Bize ev bulsun çıkalım.
He, istiyorsa tahliye taahhütnamesi de veririz.
Abo, bu sarı su izi ne izi acaba Recep?
Bakın, mutlaka mantıklı bir açıklaması vardır.
Var. Hıdır Baba Vahid'imi kaçırdı.
Ne? Ne ne ne?
Vahid'imin de korkudan ödü patladı. Aha, bu onun kopan ödünün izi.
Tombalak Hamdi ile Behiyegil'e gitmiş olmasınlar bir. Aa.